Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde erkek kısırlığını konuşacağız. Erkek kısırlığında risk faktörlerini, tanı yöntemlerini ve tedaviyi ele alacağız. Bu konuda Memorial Şişli Hastanesi Üroloji Bölümünden Profesör Doktor Mehmet Murat Başar stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben önce erkek kısırlığını derin olarak, detaylı olarak konuşacağız. Ancak bir kısırlığın önce tanımını yapmanızı rica edeceğim sizden. E, nedir e, kısırlık, üremeyle ilgili bir problem? E, ne zaman bir çift kısırlıktan şüphelenmelidir?
Ee, Kısırlık, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlamasına göre bir yıllık evli çiftlerin bir yıllık düzenli cinsel ilişkiye rağmen herhangi bir koruma yöntemi uygulamaksızın düzenli cinsel ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamamaları durumudur. Ee, günümüzde bu çiftlerin e, neden olarak baktığımızda yaklaşık olarak üçte birinde neden erkeğe ait, üçte birinde kadına ait, geri kalan üçte birinde de hem erkek hem kadına ait faktörler söz konusu. Dolayısıyla kısırlık bir bireyin değil aslında çiftlerin hastalığı ve bunlarda da yüzde elli altmış oranında neden erkek faktörü olarak karşımıza çıkmakta.
Peki hep deniyor ki e, erkekten kaynaklanan kısırlık olgularının oranı, sayısı giderek artıyor. Bu gerçekten son yıllarda bilimsel olarak böyle mi medyada yer aldığı gibi?
Gerçekten evet, e, erkeklerdeki hem sperm sayısında hem de sperm kalitesinde son yirmi otuz yıl içerisinde belirgin olarak bir azalma, değişiklik söz konusu ve bu da negatif yönde olan bir etkileşim.
Erkek kısırlığı dediğimizde erkek kısırlığının dereceleri var mı? Mesela bir kavram var. Şiddetli erkek kısırlığı. Nedir şiddetli erkek kısırlığı?
Şiddetli erkek kısırlığı dediğimiz zaman hani yapılan semen analizindeki sperm sayısına göre bir parametreye göre e, bu tanımlamayı yapıyoruz. E, mililitrede bir milyonun altında ya da total sperm sayısı beş milyonun altında olan, bunda henüz net kesinleşmiş bir rakam söz konusu değil ama toplam sperm sayısı beş milyonun ya da mililitredeki sperm sayısı bir milyonun altında ise bu olguları şiddetli erkek kısırlığı olarak değerlendiriyoruz. Tabi bunlar içerisinde sayının azlığı yanı sıra menisinde hiç sperm olmayan erkekler de giriyorlar.
Hı hı. Biraz sonra zaten e, hiç e, menisinde sperm olmayan erkeklere de geleceğiz. E, bu erkeklerde de çocuk sahibi olma şansını, tedavi alternatiflerini ayrıntılarıyla konuşacağız. Ancak risk faktörlerini önce ele alalım. Varikosel. Varikosel de erkeklerde görülen bir hastalık. Varikoselle kısırlık arasında bir etkileşim var mıdır?
Varikosel erkek kısırlığında en sık karşılaşılan ve düzeltilebilir nedenler arasında ilk sırada gelen faktörlerden birisi.
Hı hı.
Aslında varikosel Her infertil erkekte olması gibi bir durum söz konusu değil. Normal popülasyonda da, normal toplumda da yüzde beş ila on oranında karşımıza çıkabiliyor. Ancak infertilite nedeniyle başvuran erkeklerde daha fazla, yüzde yirmi otuz civarında. Özellikle ikinci, üçüncü çocuk istemiyle infertilite nedeniyle başvuran sekonder infertil dediğimiz grupta ise bu oran yüzde elli ila altmışa kadar yükselebiliyor. Nedir varikosel? Testisin toplar damarlarının varis benzeri genişlemesi. Bacakta olan varisle aynı klinik tablodur. Testis üzerine etkisine baktığımızda bir kere testiste kan akımını etkilemesi, e, testisteki toksik maddelerin birikimine neden olması ve testis ısısını yükseltmesi neticesinde sperm yapımını etkilemekte. Ve varikosele bağlı olarak erkeklerde sperm sayı ve kalitesinde azalma söz konusu ortaya çıkmakta.
Varikosel peki nasıl belli eder kendini? Erkekte bulgu olarak ne tür şikayetlere yol açar?
Varikoselin klinik bulgusu çok ileri evre bir varikosel ise biz muayene esnasında birinci, ikinci, üçüncü derece olarak değerlendiriyoruz. Üçüncü derece bir varikosel olan hasta eğer kendi vücudunu dikkatli olarak inceliyorsa testis üzerinde bir şişlik, ikinci bir testis varlığı gibi bir problemle bize başvurabilir. Ya da daha sıklıkla karşımıza çıkan olay testiste ağrıdır. Bu ağrı işte efor gerektiren olaylar, yol yürüme, spor aktiviteleri, ağır yük kaldırma gibi olaylar sonrasında artış gösterebilir. Ağrı yakınmasıyla başvurur. Ancak çok büyük bir kısmı infertilite nedeniyle başvuran çiftlerde yapılan fizik muayene ve semen analiz neticesinde saptadığımız olgulardır.
Şimdi madem varikosel erkek kısırlığında en önemli risk faktörü, biraz varikoselli konuşalım sizinle. Kimlerde görülüyor daha çok varikosel? Hangi erkeklerde rastlanıyor varikosele?
Belirli bir yaş grubu, risk grubu yok varikosel için. Her erkekte dediğim gibi normal toplumda da yüzde beş ila on oranında karşımıza çıkabilmekte. Ancak mesela obez kişilerde, şişman kişilerde biraz daha fazla gözükmekte. Neden? Çünkü karın içi basıncının artmasına bağlı olarak toplar damarlara bir yük binmekte. Bu da venlerde genişlemeye neden olmakta. Bunun dışında uzun boylu kişilerde yine biraz daha fazla karşımıza çıkabilir. Çünkü toplar damarların anatomik seyri daha uzun olduğu için bu kişilerde görülebilir. Ee, ağır efor spor yapan kişilerde yine varikosel sıklıkla izlenebilir.
Peki e, varikoseli e, konuştuk. Bir de deniyor ki e, kaba kulak. Kaba kulak geçiren erkeklerde de ileride kısırlık e, oluşma riski vardır. Bu konuda e, bilgi verir misiniz?
Bu konuda şuna dikkat etmek lazım. Her kaba kulak geçiren erkek infertil olacak ya da kısır olacak diye bir problem söz konusu değil. Özellikle ergenlik dönemi sonrası ortaya çıkan kaba kulak ve bu kaba kulak eğer testis enfeksiyonu, kaba kulak orşiti dediğimiz bir testis enfeksiyonu ile birlikte ise infertilite, kısırlık problemine neden olur. Yoksa çok büyük bir çoğunluğun geçirdiği gibi okul öncesi ya da ergenlik öncesi dönemde geçirilen ve sadece klinik basit bir enfeksiyon tarzında geçirilen kaba kulak erkeklerde herhangi bir kısırlık nedeni oluşturmaz.
Peki ailelere düşen sorumluluk var mıdır çocukları e, kaba kulak olduğunda?
Ee, Kaba kulak bulunan ortamlardan erkek çocukları özellikle bulaş açısından korumaları ve eğer kaba kulak var ise hani testisler yönünden de ve buradaki bir olası şişlik, ağrı durumlarında mutlaka üroloğa ya da bu konuyla ilgili doktora başvurmalarında fayda var.
İnmemiş testisin de herhalde kısırlıkla bir e, risk faktörü olarak kısırlık olgularında bir yeri var.
Normal ana karnında erkek çocuk gelişirken testisler böbreğin hemen altında karın içinde gelişir ve e, büyüme sırasında, gelişme sırasında yavaş yavaş skrotum adını verdiğimiz torbalara doğru ilerlerler. Bu ilerleyiş tüm ana karnındaki gelişim süresi boyunca devam eder ve dokuzuncu ayda doğumla birlikte normal skrotum içerisinde yerleşirler. Bazen yüzde otuz oranında doğum, özellikle erken doğan çocuklarda daha sıklıkla olmak üzere karın içinde kalabilir. İlk bir yaş içerisinde yine skrotuma inebilirler. Bu süre beklenebilir. Ama bu süre sonunda bir yıl, bir yıl içerisinde eğer testisler skrotuma inmez ise karın içinde kalan testisler yine yüksek ısıya maruz kalmalarına bağlı olarak sperm yapımında bozukluk ortaya çıkar. Bir yaşına kadar biz normalde inmesini bekleriz. Eğer beraberinde ek bir başka problem, fıtık gelişimi ya da hidrosel gibi sıvı birikmesi söz konusu değil ise. Ama bir yaşına kadar inmemiş testislerin ondan sonraki iki yıl, ikinci yaşın sonuna kadar mutlaka testis skrotuma indirilmesi gerekmektedir. iki yaşından sonra artık bu sperm yapımındaki bozulma başlar ve altı yaşından sonra da geri dönüşümsüz bir hal alır. Testis iniş problemleri iki taraflı olabilir ya da tek taraflı olabilir. İki taraflı olanlarda tabii ki bu risk daha fazla. Ancak bu olgularda ileri dönemlerde yüzde yirmi ila otuz oranında sperm elde edilebilmekte. İster meni içerisinde ister cerrahi yöntemlerle. Tek taraflı olanlarda bu risk daha az, sperm elde etme şansı daha yüksek. Ama yine de bu olgularda da sperm kalitesinde ciddi anlamda bozukluk ortaya çıkmakta.
Erkeklerde e, kısırlığa yol açan e, bir faktörde geçirilen bazı ameliyatlar olabilir mi? E, hangi ameliyatlarda erkeklerde kısırlık gelişme riski söz konusu olabiliyor?
Bir kere testislere ya da testis ekleri dediğimiz işte boşaltıcı kanallarına, sperm iletim kanallarına yönelik olarak yapılan her türlü cerrahide bir risk söz konusu olabilir. Varikosel cerrahisinde dahi e, bir, bu risk vardır. İşte testis damarlarının kan etkilenmesine bağlı olarak, atar damarının yaralanmasına bağlı olarak testis atrofisi dediğimiz boyutlarında küçülme, ufalma ortaya çıkabilir. Boşaltıcı kanal ductus deferens dediğimiz sperm ileten kanalın bağlanması durumu söz konusu olabilir. Fıtık ameliyatları, özellikle kasık fıtığına yönelik olarak yapılan ameliyatlarda yine bu kanal ve damarların zedelenme riski çok fazladır. Bunun dışında idrar kesesine, mesane ve mesane boynu dediğimiz idrar yoluyla birleşim yerine yönelik olarak yapılan ameliyatlarda da yine bu risk ortaya çıkar. Bunun en önemli ortaya çıktığı grup herhalde prostat ameliyatlarıdır. O yüzden biz genç yaş hasta gruplarında özellikle otuz kırk yaş arasında fertilite, çocuk problemi, kısırlık problemi de varsa, çocuk düşünüyor ise bu hastalar mesane boynuna yönelik bir ameliyattan kaçınırız. Çünkü meninin öne doğru atılması değil, bu sefer idrar kesesi içerisinde geri kaçması durumu söz konusu olur.
Sigaraya da hep dikkat çekiyorsunuz siz uzmanlar. Aslında sigara paketlerinin de üstünde yazıyor. Biraz e, sigaranın e, erkeklerde e, kısırlığa yol açma e, mekanizması konusunda bilgi verir misiniz?
Ee, sigara testiste sperm yapımı üzerine, spermin kalitesi üzerine son derece etkilidir. Özellikle spermlere hareket bozukluğuna neden olur ve spermlerde şekil bozukluğu gelişimini artırıcı bir risk faktörüdür. Burada oksidatif stres dediğimiz vücudun kendinin oluşturduğu ve toksik metabolitlerin artışına neden olaraktan spermlerde bu türde bozukluklara neden olur.
E, ister kadından kaynaklansın, çocuğu olamama sorunu, ister erkekten kaynaklansın. E, özellikle bu tüp bebek gibi denemelerde, mikro enjeksiyon gibi denemelerde çiftlerin sigara içmemesi herhalde başarıyı arttıran bir faktör müdür?
Tabii ki e, sigara hani sigara kullanan hastalar bize başvurduklarında özellikle belirgin bir e, sperm problem sorunu söz konusu ise bu hastalara en azından bu süreç içerisinde sigaradan uzak durmalarını, belki bunun gelecekte de sigarayı bırakmaları konusunda yardımcı olabileceğini mutlaka öneriyoruz.
Peki e, gelelim e, özellikle erkekte kısırlığın araştırılmasına. Sonda beş dakika içindeyiz sohbetimizin. E, erkekte kısırlık araştırması nasıl yapılıyor? Bir çift geldi size e, çocuğu olamama e, yakınmasıyla. Kadından mı başlıyorsunuz yoksa erkekten mi e, araştırmaya başlıyorsunuz?
Aslında de, başta da belirttiğim gibi çiftlerin hastalığı olduğu için çiftlerin bize başvurması ve bu yönde değerlendirmenin yapılması lazım. Ve erkeğin değerlendirilmesi aslında ilk olarak ele alınması gereken bir uygulamadır. Çünkü hem daha kısa sürede hem daha e, kolay tetkiklerle ve daha çabuk zaman, daha e, çabuk bir kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Bir muayene, detaylı bir görüşme, tüm bu risk faktörlerinin ortaya konulduğu bir sorgulama, bunun peşinde yapılan bir muayene, işte testis iniş problemi var mı, varikoseli var mı, başka bir sorun var mı, bunun ortaya konulması ve daha sonrasında da semen analizi ve hormonal değerlendirme erkekte üç dört günlük bir süre içerisinde tüm tanının ve risk faktörlerinin ortaya konulmasına yardımcıdır. Bundan sonraki süreçte kadın eşdeğer olarak ele alınabilir. Çünkü eğer kadında da bir problem var ise, çiftler bunun farkındaysa eş zamanlı başlamak belki süreci kısaltmak açısından fayda olacaktır. Ama erkekte bir problem ortaya çıkarsa hani kadının hazırlanması daha uzun bir dönem alabilir.
Gelelim tedaviye. Altta yatan nedene göre erkekteki kısırlığı nasıl tedavi ediyorsunuz? Şiddetli erkek kısırlığı dedik. Hiç e, spermi olmayan erkeklerden bahsettik. E, bu tür erkeklerde de tedavi şansı var mı?
Tabii ki e, öncelikle tedavi planlarken düzeltilebilir nedenler ve diğerleri olarak ele almak lazım. Düzeltilebilir nedenler dediğimiz zaman da bir enfeksiyon var ise, o dönemde akut bir enfeksiyon var ise bunun tedavisi bir düzeltilebilir nedendir.
Hormonal faktörler, özellikle beyinden başlayarak testisin çalışmasını ve sperm üretimini sağlayan mekanizmalarda eksiklik olan hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz testiste sperm yapımını kontrol eden hormonların eksikliği durumlarında mutlaka öncelikli olarak ilaç tedavisi denenmelidir. Çünkü bu olgularda da menide sperm saptanmaz, ancak uygun bir tedavi periyodu sonrasında sperm elde etme imkanı mevcuttur. Menide dahi sperm elde etme imkanı mevcuttur. Ve bu hastalarda daha sonra son derece başarılı olarak yardımcı üreme yöntemleriyle çocuk sahibi olabilirler. Bu nedenle düzeltilebilir bir nedeni ortaya koymak lazım. Varikosel biraz önce konuştuk. Düzeltilebilir bir nedendir. Ancak başta hastalara şunu söylemek lazım varikosel tedavisi planlanırken. Her varikosel hastasına mutlaka ameliyat olması gerekmemektedir. Bir kere sperm parametrelerinin tamamında bozukluk olması ve testis boyutlarında küçülme, atrofi dediğimiz varikosele bağlı küçülmenin olduğu olgularda ameliyat önerilir. Şunu da yine hastaya belirtmek lazım. Ameliyat sonrası sperm parametreleri her hastada düzelmeyebilir. yüzde altmış yetmiş oranında düzelme olur. yüzde otuz kırk oranında parametrelerde herhangi bir değişiklik izlenmez. Ama yapılan çalışmalar şunu da net olarak ortaya gösteriyor. Tüp bebek tedavisi yapılacak bir çiftte varikosel tedavisi öncesinde yapılan tüp bebek uygulamalarıyla sonraki tüp bebek uygulamaları farklı. O yüzden hani bir risk faktörü ise bunun da tedavisi önerilebilir. Ee, bunun dışında tabii inmemiş testis, hani ilk iki ila altı yaş arasında mutlaka indirilmesi gerektiğini, ilk iki yaşta esas gerekiyorsa altı yaşa kadar indirilmesi gerektiğini söyledik. Bundan sonraki aşamada şiddetli erkek infertilitesi olsun ya da menisinde sperm olmayan azospermi dediğimiz hastalar olsun, bunlarda uygulanacak tedavi yöntemleri yardımcı üreme yöntemleri uygulamaları olacaktır.
Biraz bu konuda bilgi verir misiniz? Daha süremiz olduğu için.
Ee, yardımcı üreme yöntemleri bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk tüp bebek uygulamasıyla başladı. Ancak bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra artık daha ziyade mikroenjeksiyon tekniği gündeme geldi. Ee, erkekte tek bir spermin kadından alınan tek bir ovum içerisine mikroskop altında yerleştirilmesi yöntemi. Tabii bu yaklaşık yirmi yıldır uygulanan bir yöntem, ancak son dört beş yıl içerisinde bu yöntemde de bir değişiklik oldu. Biz normal mikroenjeksiyon uygulamalarında e, laboratuvarda spermi aldıktan sonra, normal bir ışık mikroskobu altında spermi aldıktan sonra mikro e, özel cihazlar altında ovumun içerisine yerleştiriyorduk. Ancak e, tabii spermin pek çok şekilsel bozukluğu söz konusu. Bu da kaliteyi ve sonraki uygulama başarısını etkileyen bir faktör. O zaman spermin daha detaylı inceleme, incelemesine yönelik bir takım teknikler ortaya çıktı. Günümüzde artık bu yöntemde bir spermi altı bin altı yüz yedi bin kat büyüterekten büyük büyütme altında daha detaylı şekilsel yapısını değerlendirmek ve bu şekilde hareketli ve baş yapısı ki çünkü spermin temel iş göre, gören kısmı baş yapısıdır. Tüm genetik materyal ve daha sonraki işlemi getirecek elemanları baş kısmında bulunur. Baş yapısı normal olan spermler seçilerekten mikroenjeksiyon tekniği uygulanmakta. Bu da I M S I olarak adlandırılan bir yöntem.
Ee, biraz önce yayın önceki sohbetimizde özellikle sperm dondurulmadan da bahsetmiştiniz. Sperm dondurma nedir? Özellikle hangi erkekler ya da hangi çiftler açısından sperm dondurmanın önemi vardır ve dondurulmuş spermler ne kadar saklanabilir?
Ee, sperm dondurma özellikle azospermi dediğimiz meni içerisinde hiç spermin bulunmadığı hasta gruplarında cerrahi yöntemle testisten sperm elde edilmesi, mikrotese dediğimiz ameliyat mikroskobu altında testiste sperm yapımını sağlayan ufak kanalcıkların yirmi beş kat daha büyütülerek ameliyat mikroskobu altında incelenerek sperm arama işlemi yapıldığı olgularda eğer sperm bulunur ise mikroenjeksiyon uygulaması için kullanılan spermler kullanıldıktan sonra geri kalan kısmı özel işlemlere tabi tutularaktan eksi yüz doksan derecede sıvı azot içerisinde dondurulmaktadır. Bu tabii ki sadece bu hastalar için değil, özellikle son derece önemli kanser tedavisi görecek hasta grubu. Bu sperm aktivitesi olan, sperm üretimi olan ergenlik dönemi sonraki yaşlarda herhangi bir nedenle kanser tedavisi, ilaç tedavisi ya da ışın tedavisi olabilir. Bu hasta grubu için önemli bir uygulama yöntemidir. Bunun dışında zaman zaman meni içerisinde çok az miktarda sayısal olarak dört beş adet spermin bulunabildiği kriptozoospermi olarak adlandırılan olgular için uygulanan bir yaklaşımdır. Ne kadar süreyle e, saklayabiliriz? Tabii burada Sağlık Bakanlığı mevzuatları söz konusu. Sağlık Bakanlığı mevzuatlarına göre en fazla beş yıl süreyle bu dokular saklanabilmekte ve her yıl hastanın veya yakınının birlikte muvaffakat vermeleri gerekiyor. beş yıldan sonra yine bu uzatılabilir ancak tekrar belirtiyorum hasta onayı ile birlikte bu uzatılabilmekte.
Süremiz bitti ama çok kısa kök hücreyle de ilgili birkaç kelime söylemenizi rica edeceğim.
Kök hücre tabii e, azospermik hastaların özellikle daha önce mikrotesi yapılmış ve sperm bulunamamış azospermik hastaların büyük bir umutla beklediği bir uygulama. Bu konuda ne yazık ki hani insanlarda elde edilmiş halen daha herhangi bir başarılı uygulama söz konusu değil. Zaten insanlarda yapılmış çalışmalar da bulunmamakta. Yapılan çalışmalar hayvan deneyleri aşamasında. Hayvan deneylerinden elde edilen sonuçlar umut vaat edici çalışmalar. Bunlar gerek e, kök hücrenin, testis kök hücresinin dondurularak saklanması ve daha sonra radyoterapi ya da kemoterapi uygulanmış deney hayvanlarına implante edilmesiyle sperm aktivitesinin başladığına yönelik çalışmalarda söz konusu ya da deri hücresinden ya da kemik iliğinden alınan hücreden laboratuvar şartlarında sperm üretilebilmesi de şu anda deneysel aşamada söz konusu. Ancak bunun insanlardaki uygulanabilirliği ya da bunlardan üreyen bireylerin genetik olarak nasıl bir sonuç ortaya koyacakları henüz işin daha çok başındayız.
Çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün olsun hem sizin için hem de sevdikleriniz için. Hoşça kalın.